Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Açık Öğretim Fakültesi İktisada Giriş 2 dersi 2016 yılı tek ders sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bir firmanın istihdam ettiği son işçinin firmanın toplam maliyetinde yaptığı değişikliğe ne ad verilir? Şimdi bakın, zaten bu tip soruları çokça çözdük. Son işçi dediğimizde bu bize artı bir, yani deltalı ifadeyi hatırlatması gerekiyordu ve bunun da bize, yani sonu gördüğümüz zaman marjinallik aklımıza gelmesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız zaten marjinalli bir şey olacak. O yüzden optimum olan seçenekleri atabiliriz. Devam ettiğimizde firmanın toplam bakın maliyetinde diyor. Yani maliyet olacak sonu da. Baktığımızda B şıkkında marjinal faktör maliyeti. Diğerleri eğilim ve hasıla diyor. Yani sonu gördüğümüzde marjinallik, maliyeti gördüğümüzde de sonu ne olacak? Maliyet olacak. Yani marjinal faktör maliyetidir. Bu cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Bir ülkede yıllık büyüme oranı %10 ise bu ülkenin gayri safi yurt içi hasılası kaç yıl sonra ilk katına çıkar? Bu şekilde de sorabilir veyahut da kişi başına milli gelir ne zaman kaç yıl sonra ilk katına çıkar diye sorabilir. İkisi de aynı zaman süresidir. Burada da dediğimiz gibi neydi? Lucas formülümüz vardı. Yani 70 bölü N diye bir formülümüz vardı. N burada neydi? Büyüme oranını bize ifade ediyordu. 70 bölü 10 dediğimizde 70'i 10'a bölersek 7 nedir? Bizim gayri safi yurt içi hasılamızın veya kişi başına milli gelirimizin kaç yıl sonra ilk katına çıkacağıdır. Cevabımız 7. A şıkkı. Üçüncü soru. İktisat bilimi açısından katma değerin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Biz katma değeri nasıl ifade ediyorduk? Mesela çok basit bir şey yapalım. Hani önceden daha değişik örneklerle yapıyorduk. Bir pasta, hani pastacı dükkanımız var. Biz atıyorum 10 TL'lik işte un, şeker, içine ne katılıyorsa krem şanti falan, bunları kullanıp 10 TL'lik malzeme. Daha sonra bir pasta yapıp pasta elde edip bu pastayı da 15 TL'ye satıyorsak bu aradaki 5 TL fark nedir? Katma değerdir. Yani katma değer şu: ne kadar değer kattığımız bizim. Bakın 10 TL'lik malzemeye biz 5 TL'lik değer kattık ve pastamızı 15 TL'ye satıyoruz. Şıklara da baktığımızda B şıkkı bir malın piyasa değeri ile bu malın üretimde kullanılan girdilerin değeri arasındaki farktır. Zaten bizim anlattığım şeyi söylüyor. Piyasa değeri 15 TL'dir. 15 TL'ye satıyoruz. Bunu üretmek için, pasta yapmak için kaç paralık malzeme kullandık? Girdi fiyatı, yani girdi değeri 10 TL'lik. Bu ikisinin arasındaki fark 5 TL bizim katma değerimizdir. Bu yüzden cevap B şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir yatırım maliyetini ifade eder? Yatırım maliyetini biz bir kere SMM artı FSM demiştik. Yani sermaye mallarının maliyeti artı finansal sermayenin maliyeti. Sermaye mallarının maliyeti neydi? İşte bina, makine yatırımı gibi bu maliyetler. Finansal sermayenin maliyeti ise parayı biz nasıl elde ederiz? Mesela bankalardan kredi çekeriz. Veyahut da kendi tasarrufumuz varsa. Burada da banka kredilerinde, yani kredilerde, finansal sermayede bizim için önemli olan şey nedir? Reel faiz oranı. Reel faiz oranı düşükse biz nedir? Yatırımımızı daha fazla yaparız. Çünkü bizim borçlanmamızın maliyeti düşük olur. Reel faizler yüksekse yatırımımızı az yaparız veyahut da yapmayız. O yüzden baktığımızda Yatırımın maliyeti sermaye mallarının maliyeti artı finansal sermayenin maliyetidir. Cevap A şıkkı. Beşinci soru. Üretime katılan son işçinin işletmenin toplam hasılasında meydana getirdiği değişikliği ne ad verilir? Yine birinci soruyla paralel son işçi diyor. Demek ki marjinallik var. O zaman optimum olan seçenekleri eliyoruz. İşletmenin toplam bakın hasıla diyor bu sefer burada. Yani sonu hasıla olacak. Marjinal ürün hasılası. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. 20. yüzyılın ortalarında temel üretim faktörüne aşağıdakilerden hangisi eklenmiştir? Bu zaten kitaplarınızda sözel kısımlarda da ifade edilen. Yani hani 1950'lerden sonra temel üretim faktörlerine, yani istihdam, enerji, globalleşme, dışa açılma, hani bu faktörler zaten iktisadın başlangıcından itibaren gelişmeye başlıyor bir süre sonra. Fakat 20. yüzyılın ortalarında temel üretim faktörlerine hangisi eklenmiştir diye sorulduğunda bunu bilgi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bilgi üretim faktörü olarak eklenmiştir. Bu şekilde. 7. soru. Keynesyen tüketim fonksiyonunda toplam tüketim harcamalarının toplam harcanabilir gelir tarafından belirlenen kısmına ne ad verilir? Bir kere Keynesyen tüketim fonksiyonu neydi? C eşittir C üssü artı CYD. Burada 3 tane harf vardı. Yani 3 tane kısım vardı. Birincisi otonom, yani sabit harcamalar. Üstü çizgiyle gösterilmiş. Burada da C ve YD'nin çarpımı var. Ufak C'miz neydi? Marjinal tüketim eğilimimizdi bizim. YD de harcanabilir gelirimizdi. Burada buraya hani C üstüne sabit otonom harcamalar. Bu kısma da uyarılmış, yani gelire bağlı tüketim harcamaları diyorduk. Yani YD'miz kaçsa bizim harcanabilir gelirimiz. Bunu C ile marjinal tüketim eğilimimizle çarptığımızda harcama miktarımızı hesaplıyorduk. Burada da bize sorduğu şey tüketim harcamalarının toplam harcanabilir gelir tarafından, yani YD tarafından belirlenen kısmına ne ad verilir? Burası otonom, burası da uyarılmış. Yani gelire bağlı tüketim harcamaları. Cevabımız E şıkkı. 8. soru. Fiyatlar genel düzeydeki sürekli artışa ne ad verilir? Yani fiyatlar artıyorsa, sürekli artış varsa nedir bu? Enflasyondur. Bize hani düşüşü sorsaydı bu deflasyondu. Veyahut da artış ve azalış olmaması durumuna ne denirdi? Bu da fiyat istikrarıydı. Bu şekilde üçünü de sorabilir yani. Bir ekonomide makroekonomik dengenin sağlanması için aşağıdakilerden hangisinin birbirine eşit olması gerekir? Yani bir ekonomik denge nasıl sağlanır? Birey olarak düşünebilirsiniz, devlet olarak düşünebilirsiniz veyahut da firma olarak düşünebilirsiniz. Bizim gelirimizin harcamalarımıza eşit olması lazım değil mi? Zaten bize formülsel ifadelerimiz nasıldır? Y eşittir AE diyorduk. Bunu da hani C artı I artı G artı NX diye ifade ediyorduk. Burada amaç neydi? Harcamalarımız şunlar da, yani AE'miz. Bunu Y'ye, yani gelire eşitlemeye çalışıyorduk. Makroekonomik dengenin olması için gelirin harcamalara eşit olması gerekiyor. Cevabımız o yüzden C şıkkı. 10. soru. Gayri safi yurt dışı hasıla hesabında mükerrer sayım hatası yapmamak için ne yapılması gerekir? Yani hani yanlış hesaplama yapmamak için ne yapılması gerekir? Ne yapılması gerekir diyor. Burada biz mesela pasta örneğimizde nasıl yapmıştık? Hani 10 TL'lik girdi kullanıyorduk. 15 TL pasta satıyorduk. Biz mesela 10 TL'yi de 15 TL'yi de hesaplarsak her üretimde, mesela bu sadece pasta için onlarca kalem var.
Hepsini bu şekilde 10 TL, 15 TL hesaplarsak 25 TL bizim aslında olandan daha fazla bir, yani yanlış bir şekilde hani hata yaparak gayri safi yurt dışı hasıla hesaplarız. Bu yüzden zaten tanımı aklınıza gelmesi lazım. Gayri safi yurt dışı hasılanın tanımı nedir? Bir ülkede işte belirli bir dönemde işte bir yılda üretilen nihai mal ve hizmetlerin toplamıdır. Bakın nihai yani tamamlanmış son mal. Biz o yüzden burada hani girdileri değil de mesela pastayı alacağız. Veyahut da işte otomobilin girdilerini değil de otomobilin hani net değerini hesaplayacağız. Bu yüzden de mükerrer sayım hatası yapmamak için yalnız tamamlanmış mal ve hizmetleri hesaba katmamız gerekiyor. Cevap E şıkkı. 11. soru. Servet sahiplerinin ellerinde tuttuğu farklı varlıklar demetine ne ad verilir? Yani servet sahibinin nesi vardır? Atıyorum 100 bin doları vardır. İşte 10 bin bilmem ne hissesi vardır. Ondan sonra işte altın vardır. Altını vardır. Hazine bonosu vardır. Bu tarz nedir? Yaymıştır. Yani elinde tuttuğu varlıkları bu şekilde yaymıştır. Ve biz bunlara ne diyoruz? Portföy diyoruz. Hani portföyünü biraz genişlet, riskini azalt gibi ifadeler kullanılır. Az çok duymuşsunuzdur. Bu tarz servet sahiplerinin elinde tuttuğu farklı varlıklar demetine portföy denir. Cevap C şıkkı. 12. İkiz açık ne demektir? İkiz açık, bunlarla çokça bahsettik. Bir kere bir bütçe açığı olacak. Bütçe açığı nedir? Yani devletin geliri var, vergiler, bir de harcamaları var, kamu harcamaları. Eğer kamu harcamaları gelirden fazlaysa yani nedir? Bütçe açık verir. Çünkü atıyorum 100 bin liralık geliri var devletin. 150 bin liralık kamu harcaması yapıyorsa 50 bin lira nedir? Açık var demektir. Veyahut da hani bütçe fazlası da verebilir. Geliri 150 bin liradır. Harcamaları 100 bin liradır. 50 bin lira bütçe fazlası vermiştir demektir. Bu hani çıkabilir diye söylüyorum. Bütçe açığı olacak. Artı bir de NX açığı olacak. Yani net ihracat açığı. Yani buna da dış ticaret açığı diyoruz. NX nedir? X eksi M'dir. Bunun eksili bir değer olması lazım. Yani ihracat 10 sa ithalat 20 olacak. Çıkardığımızda eksi 10 nedir? Bizim dış ticaret açığımızın olduğunu. Yani dışarıya sattığımızdan daha fazla mal satın almışız ve dış ticaret açığımız yani cari açığımız vardır demektir. Bu o yüzden şıklara baktığımızda D şıkkı bütçe açığı ve dış ticaret açığının birlikte görülmesidir. Bütçe açığıyla dış ticaret açığı birlikte görüldüğünde ikiz açık vardır diyoruz bu duruma. 13. soru. Paranın değişim aracı olarak kullanılmadığı bir ekonomide mal ve hizmet değişimi için geçen zaman, emek ve çabaların toplamına ne ad verilir? Şimdi paranın değişim, para kullanılmıyor. Bu tarz sistemimiz ne diyorduk? Barter sistemi diyorduk. Barter sistemi neydi? Takas usulü. Yani 10 kilo işte un ver, 50 tane ekmek al, işte buğday ver, çay al gibi. Barter sistemi eşittir takas diyoruz. Eşittir. Buna da biz ne yapıyoruz? Bu işlemler yapılırken paranın kullanıldığı durumdaki gibi kolay olmuyor. O yüzden belirli bir zaman, emek ve çabaların neyi vardır? İşlem maliyeti vardır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı işlem maliyeti. 14. soru. Para olarak kullanılmasa bile kendi başına bir değer taşıyan varlıklara ne ad verilir? Şimdi bunu ikiye ayırmıştık. Bir mal para, Bir de fiyat para demiştik. Fiyat para neydi? Tedavüldeki kağıt para. Kağıt parayı biz nasıl şey yapıyoruz? Yani 50 TL. Nedir? 50 TL değeri vardır. Fakat para kullanılmasa veyahut da bu 50 TL tedavülden kalksa ne olacaktır? O kağıt parçasının hiçbir değeri olmayacaktır. Bu yüzden bu tarz paralara biz sadece üzerindeki yazılı değer ve kanunun verdiği şeyle, hani yetkiyle veyahut da işte değerle ölçülen paralara mesela kağıt para gibi ne diyoruz? Fiyat para diyoruz. Mal paraysa para olarak kullanılmasa bile kendi başına ticari maddi bir değer taşıyan varlıklardır. Bunlar da en güzel örneği altın ve gümüştür. Yani biz altını para olarak kullanmasak da nedir? Onun bir değeri vardır. Bu yüzden bu tarz şeylere, varlıklara mal para diyoruz. Cevabımız E şıkkı. 15. soru. Merkez bankalarının çeşitli nedenlerle ortaya çıkan para arzı artışını dengelemek için yaptıkları açık piyasa işlemlerine ne ad verilir? Sterilizasyon denir. Bundan bahsetmiştik. Yani para arzı fazlaysa devlet tahvili satıp ne yapar Merkez Bankası? Piyasadan parayı toplar ve para fazlalığını, piyasadaki para arzı fazlalığını dengeler. Veyahut da tam tersi para kıtlığı varsa devlet tahvillerini piyasadan toplar, piyasaya para sunar. Bu şekilde bir dengeleme işlemi yapar. Bu işlemlere zaten API diyoruz. Açık piyasa işlemi. Bu açık piyasa işlemine de sterilizasyon diyoruz. Sterilizasyon. Cevabımız B şıkkı. 16. soru. Bir ekonomide reel toplam çıktının denge düzeyindeki değişiminin dışsal değişkendeki değişimi oranına ne ad verilir? Bunda da hani çeşitli formüllerimiz vardı bu dışa açık dışa kapalı ekonomilerde. İlk şeyimiz neydi bizim hatırlarsanız konu anlatım videomuzdan? Kamunun olmadığı ve dışa kapalı bir ekonomide şöyle delta Y eşittir 1 bölü MPS çarpı delta I demiştik. Burada kamunun olmadığı ve dışa kapalı bir ekonomide dışsal değişken olarak delta I'yi yani yatırımları alıyorduk. Bu şekilde bir denklemimiz vardı. Burada delta I yani yatırımlardaki değişmenin toplam reel çıktı düzeyinde, gelir düzeyindeki değişime etkisini şu şekilde formülize ediyorduk. Burada 1 bölü MPS vardı ve 1 bölü MPS neydi? Bizim çarpanımızdı. Ve MPS'yi biz aynı zamanda ufak s olduğunu, bu ufak s'nin de 1 eksi c olduğunu, çünkü ikisinin toplamının 1 olduğunu, yani s artı c'nin 1 olduğunu biliyoruz. Bunlar nedir? Marjinal tasarruf eğilimiyle marjinal tüketim eğilimi. Bunların da hani kısaca anlatımı nedir? Marjinal tasarruf eğilimi 1000 liramız varsa atıyorum. Bunun ne kadarını tasarruf, ne kadarını tüketime ayırıyoruz. Sonuçta ikisinin toplamının 1 olması gerekir. Yani 0.4'ünü tasarruf, 0.6'sını tüketime ayırıyorsak 400 lirayı tasarruf ediyoruz, 600 lirayı harcıyoruz demektir bu. Bu şekilde. Şimdi bize soruya dönelim. Reel toplam çıktının denge düzeyindeki değişiminin yani delta Y'nin Dışsal değişkendeki değişim oranla. Dışsal değişken neydi bu durumda? Dışa kapalı ve kamunun olmadığı durumda delta I'ydı. Bölü delta I diyor. Delta I'ye bölerseniz burada değişim oranı ne ad verilir? Bakın sağda ne kaldı? 1 bölü MPS kaldı. Benim 1 bölü MPS de ne? Burada çarpanım. O yüzden cevabımız A şıkkı. Yani 1 bölü MPS aynı zamanda 1 bölü ufak s eşittir. O da 1 bölü 1 eksi c. Yani bize aslında şu formülü bilmeniz gerekiyor diyor. Ve buradan delta Y bölü delta I eşittir. Burada sağda kalan şey nedir diyor. Zaten biz biliyoruz ki bu çarpanımızdır bizim. Bu dışsal değişkenimiz. Bu da reel çıktıdaki değişme. Bu şekilde. Önemli bir soru bu, çıkabilir. 17. soru. Her fiyat seviyesinden hane halkları, firmalar ve hükümetin satın almak istediği mal ve hizmetlerin miktarını gösteren eğriye ne ad verilir? Şimdi satın almak istemek nedir? Bizim aklımıza ne geliyor hemen? Talep. Bakın hane halkı, firmalar, hükümet, herkes var. O zaman toplam olacak. Ve eğri diyor. Yani toplam talep eğrisi demek ki. Yani zaten ipuçlarından tamamen elde edilebilecek bir şey. Cevabımız C şıkkı, toplam talep eğrisi. Burada deseydi ki hani firmaların üretmek istedikleri mal miktarı nedir diye toplam arz eğrisi olacaktı bu da bu şekilde. 18. soru. Hem ekonomik daralma hem de enflasyonun eş anlı olarak ortaya çıkmasına ne ad verilir? Şimdi ekonomik daralma önemli, nedir bu? Resesyon. Bir de üstüne enflasyon varsa çok sıkıntılı bir durumdur bu. Ve ikisinin toplamına biz ne diyoruz? Stagflasyon. Yani bunu da hani şu şekilde yazsanız resesyon parantez içerisinde daralma, ekonomik daralma artı enflasyon eşittir stagflasyon. Yani cevabımız D şıkkı. 19. soru. Paranın üretim maliyeti ile üzerinde yazılı değer arasındaki farka ne ad verilir? Şimdi paranın hani 5 TL şeklinde hep örnek veriyoruz. 5 TL'yi bastık kağıt parayı. 5 TL bir değeri var. Biz bu 5 TL'yi basarken kağıda, üzerindeki mürekkebe, damgaya, pula çeşitli hani ne oluyor? Bunlara bir harcama yapıyoruz. Ve bu 5 TL kağıt paranın maliyeti 3 TL ise, yani biz 5 TL'yi basarken 3 TL'lik bir masraf yapıyorsak aradaki fark nedir? 2 TL devletin elde ettiği senyoraj geliridir. Bunu unutmamak lazım. Yani not edeceksiniz. Senyoraj eşittir paranın üretim maliyetiyle üzerinde yazılı değer arasındaki farktır. Bu kadar basit. 20. son sorumuz. Bir şeyden daha fazla elde etmek için başka bir şeyden vazgeçme zorunluluğuna ne ad verilir? Şimdi biz iktisada giriş 1 dersinde neden bahsetmiştik? Fırsat maliyetinden. Fırsat maliyeti neydi? En iyi iki alternatiften birini seçtiğimizde diğeri bizim fırsat maliyetimizi oluşturuyordu. İktisada giriş 2'de de ödünleşim diye bir kavramdan bahsettik ilk konularda. Bir şeyden daha fazla elde etmek için başka bir şeyden vazgeçme zorunluluğu nedir? Ödünleşimdir. Cevabımız A şıkkı. Yine tanımsal ezbersel bir soru. Bu şekilde. Tabii ki tek ders sınavı bu. Sayısal soru çözümü yoktu yani o Lucas sorusunu saymazsak ama 2017 sorularında şey çıkabilir yani sayısal soru. Dikkatli olmak lazım. Hem çıkmış sorulara hem sayısal soru çözüm videolarına bakarsanız faydalı olacağına inanıyorum. Herkese iyi çalışmalar.